Hey, my name is Dr. Gerald Dirks, and I
Adım Gerald Dirks. Amerika Birleşik Devletleri Kansas eyaletinde küçük bir kasabada doğup büyüdüm. Harvard Koleji'nden mezun oldum ve Harvard Üniversitesi'nde lisans yaptım. Denver Üniversitesi'nde ise klinik psikoloji üzerine doktora yaptım. Hem psikomatik ilaçlar alanında araştırmalar yaptım hem de psikoterapi uygulamalarında bulundum. O zamanlar Hristiyandım. İşlerimden arta kalan zamanımı at çiftliğimizde geçiriyordum. Çiftliğimizde at yetiştiriyorduk ve bir gün atlarımızı görmek için bir Müslüman gelmişti. Bir süre atlarımızı izledi, sohbet ettik. Tam gitmeye hazırlanırken saatine baktı ve namaz kılmam gerek, abdest almak için lavabonuzu kullanabilir miyim diye sordu. Eşim ve ben tabii dedik. Abdest alıp geldi ve namazını kıldı. Namazını kıldıktan sonra bir süre daha sohbet ettik. Ama sohbetimiz esnasında bize İslam hakkında hiçbir şey anlatmadı. Aslında davranışlarıyla gösterdiği örnek çok şey anlatıyordu. Bizi evine yemeğe davet etti. Biz de onu ailesiyle birlikte evimize davet ettik. Bizi diğer Müslüman ailelerle de tanıştırdı. Ve bu insanlarla düzenli olarak görüşmeye başladık. Müslümanların yaşam şekillerinden çok etkilendim. Elhamdülillah, İslam'ı nasıl yaşamak gerektiğinin çok güzel örnekleri oldular. Peki, Müslüman arkadaşlarım böyle bir hayatı neden seçmişlerdi? Ben bunu çok merak ediyordum. İslam'a dair kitapları okumaya başladım. Sonra Kur'an'ın İngilizce tercümesini okudum. Bu inançla benim inancım arasındaki farklılıkların ne olduğunu çok merak ediyordum. Zamanında kilisede görev almış birisi olarak İncil'in ilk el yazmalarında yazılanlara aşinaydım. Kilise tarihini iyi biliyordum. Ama ben bir Hristiyan olarak kutsal üçlemeye inanmıyordum. Yani İsa Aleyhisselam'ın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanamıyordum. Bir Hristiyan olarak bu konuda farklı düşünüyordum. Kur'an'ı okurken kendi kendime sordum. Benim inançlarım İslam'dan farklı mı diye. Ve çok farklı olmadıklarını gördüm. Hristiyan olsam bile ben de Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Kur'an'da anlatıldığı gibi düşünüyordum. Mübarek Ramazan ayı gelmişti. Dedim ki, tüm Müslüman arkadaşlarım oruç tutuyor, ben de tutayım. Sonra 5 vakit namaz kılmaya başladım. Hem de her gün. Ruhani olarak beni çok rahatlatıyordu. Evet, henüz Müslüman olmamıştım. Kendime hala Hristiyan diyordum. Kelime-i şehadet getirmiş, oruç tutmuş ve Kur'an'ın İngilizce tercümesiyle namaz kılmış bir Hristiyandım.
Müslümanların yaptığı ibadetlere devam ettim. Çünkü bu bana huzur veriyordu. Her şeyi çözdüğümü düşünüyordum ama hala Hristiyandım. Sonra Colorado'da tanıştığımız Müslüman bir arkadaşımız bizi Ürdün'e davet etti. Eşimle birlikte Ürdün'e gittik. Müslüman arkadaşlarımızın evinde amcası ve teyzesi vardı. İkisi de İngilizce konuşamıyorlardı. Amcası eliyle onu izlememi işaret etti. Birlikte evden çıktık. Beni Ürdün'deki Filistin göçmen kampına götürdü. Arabadan indik. Dar sokaklarda yürümeye başladık. Ve biz yürürken karşı taraftan yaşlı bir beyefendi geliyordu. Bize geldi ve selam verdi. Bana döndü ve "Sen Müslüman mısın?" diye sordu. Ona ben farklı bir Hristiyanım diyemedim. Ya evet diyecektim ya da hayır diyecektim. Önümdeki iki seçenek buydu. Birden tüm kalbimle evet dedim. Ben Müslümanım dedim. İşte o an kendimi gerçekten bir Müslüman gibi hissettim. Yaşadığımız şehre geri döndüğümüzde Müslüman olmayan bazı arkadaşlarımdan ve iş arkadaşlarımdan olumsuz tepkiler aldık. Ama Müslüman arkadaşlarım benim Müslüman olmama çok sevinmişlerdi. Tanıdığım Müslümanlar İslam'ın harika örnekleriydi. Ürdün'de Müslüman ailelerin birbirlerini önemsemesi çok hoşuma gitmişti. Yaşlanan anne ve babalarını huzur evine göndermiyorlar, yaşlarına bakıyorlardı. Bunlar çok güzel şeylerdi. Ne yazık ki bazı kardeşlerimiz İslam'ı anlatmaya yanlış başlıyor. Sen yanılıyorsun diyerek başlıyor. Bu şekilde tartışmaya girmek etkili bir yol değildir. Her Müslüman davranışlarına çok dikkat etmeli. Bu çok önemlidir. İnsanlar bize bakıyorlar. Bizim davranışlarımız doğruysa, davranışlarımız takdire şayansa güzel örnek oluyoruz. İslam'ı temsil ediyoruz demektir. Bir Hristiyan sizde kendinden bir şey bulursa o zaman sizi daha istekle dinler. Her zaman doğru sözlü olmaya, dürüstlüğe önem veren bir Hristiyan sizde gördüğü doğruluk ve dürüstlükten etkilenecektir. Hepimiz yaşadığımız yerlerde Müslümanlar olarak tanınıyoruz. İşimizde, okullarımızda vesaire. Ve insanlar davranışlarımızı dikkatle izliyorlar. Yaptığımız her şeye doğru ya da yanlış, haklı ya da haksız bu davranış İslam'dır diyorlar. Bizler Müslümanlar olarak iyi mi yoksa kötü mü örnek olacağız?